Eğer burası özgür bir ülke olsa yakılarak ölmek isteyenlere de saygı duyulurdu. Ama ne yazık ki böyle bir şansımız yok. E, yani evet, yakılarak ölmek ve e, küllerimin de e, İstanbul Boğazı'nda serpilmesini istiyorum.
Sen yakılarak mı ölmek isterdin?
Ama ne yazık ki böyle bir şansım yok.
Metin Uca'nın bu söylediklerini ve bu vasiyetini Türkiye'de hemen hemen herkes biliyordur. Durum kendisi öldükten sonra bu şekilde olmadı. Yine aynı şekilde bir cenaze töreni ve imam musalla taşında cenaze namazını kıldırdı. Uca'nın sevenleri onun vasiyetine sahip çıkmayarak, dediklerini yapmayarak ona saygısızlık etmiş oldular. Diyanet İşleri Başkanlığı'nın ciddi olarak çözmesi gereken sorunlardan bir tanesi de budur. Bu insanlar cenaze namazlarının kılınmasını kendileri dahi istemiyorlar. Karşılar, inanmıyorlar ve inananlara da saygı duymuyorlar. Dolayısıyla bunların cenaze namazını kılmak ve kıldırmak doğru değildir. Diyanet İşleri'nin özellikle bu konuyla alakalı çok acil bir şekilde harekete geçmesi lazım. Defaat kere söyledik, yine de söylemeye devam edeceğiz.